Merhaba arkadaşlar, Volvo 1.6 dizel, Focus 2 ve Volvo S40 1.6 dizel Euro 4 PSI grubu motorumuzdan gördüğünüz gibi kurum temizliği yapalım dedik. Emme manifoldu. EGR'nin geldiği tarafta kirleme daha fazla görüyorsunuz mevcut. Diğer tarafta ise daha az var. Manifoldu çıkarttık. Gördüğünüz gibi burada bayağı içinde şeyler gözüküyor. Şimdi genel bir temizliğini yapacağız. Bu işi profesyonel olmayanlar ve anlamayanlar ellemesin lütfen. Zor bir iştir. Bu şekilde bir temizlik yaparak aracımızın yakıtının belki biraz azalacağını, nefes alacağını düşünüyorum. Çünkü bunu yaptıracak usta da bulamıyoruz. 15 günden önce randevu veren yok. Dolayısıyla değerlendiriyoruz bu zamanımızı. Böyle bir bayağı bir EGR tarafı çok kirli. EGR iptal bende ama iptal olmadan önceki 100 binler, 150 bin kilometrede bayağı kirletmiş içerisini göründüğü gibi. Şimdi temizliğini yapacağız. Genel olarak böyle bir bilgi vermek istedim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.